Bakara 214. ayet. Em hasibtum en tedhulul cennet ve lemma ye'tikum. Daha henüz size gelmedi ki. Meselüllezine halev min kablikum. Sizden öncekilerin gelen o şey size örnek olarak şey yapacağı bir yaşayış, yani bir imtihan örneği. Ne oldu ya Rabbi onlara? Messetümül be'sa, zorluklar içerisinde ve darra, böyle sıkıntılar, zararlar ve zülzilu, böyle sarsıldılar. Aileden, çoluk çocuktan, her taraftan bakıyorsun işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de kalamadı. Eşini, dostunu, akrabasını, her şeyini bırakarak Medine'ye göç etmek zorunda kaldı. Hatta yekûler Rasul, öyle bir noktaya geldi ki Rasul bile şunu diyecek oldu. Vellezîne âmenû ma'ahu, onunla birlikte inanıp güvenmiş olanlar da şöyle diyorlar. Meta nasrullah. Allah'ın yardımı ne zaman gelecek? Ama burada çok önemli husus var. Bunlar Allah'ın yardımına güveniyor, oradan bekliyorlar. Başkasından bir şey beklemiyorlar. Sen böyleysen ela inne nasrallahi karib. Şunu çok iyi bil ki Allah'ın yardımı yakındır. Hiç korkma. Seni hiçbir zaman Allah kimseye bırakmaz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye geldi ama Medine'de törenlerle karşılandı. Daha ne olsun ki?